Değerli M5 Prime izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten çok yoğun bir dönemde haberlere yetişmeye çalışıyoruz. Kıdemli bir gazeteci olarak bu tür bir yoğunluğu, Soğuk Savaş'ın bittiği, bence fiilen bitti, 1989'dan bu yana ilk defa bu kadar yoğun yaşıyoruz. Bütün dünya hareketli ve ayakta. Ve bizim açımızdan da çok önemli stratejik gelişmeler yaşanıyor. Özellikle sınırlarımızın hayli ötesinde, binlerce kilometre ötesinde çok ciddi bir depremler zinciriyle karşı karşıyayız. Yani ben biliyorsunuz bize ne Somali'den demeyenler grubundanım. Türkiye eğer bölgesel bir süper güçse ve küresel dengelerde kendi yerini arıyorsa, kendisiyle akrabalık kurmuş bütün coğrafyalarda aynı hassasiyet ve titizlik içinde çalışmalarını sürdürmek zorunda olan bir devlettir. Bu nedenden dolayı Afrika boynuzunu Süveyş Kanalı girişinde olan bu stratejik bölgeyi Akdeniz güvenliğinizden ayrı düşünemezsiniz. Afrika boynuzuna hakim olan küresel sisteme hakim olur. Türkiye 2011 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iddialı bir yolculuktan sonra Mogadişu'ya uçağını zar zor indirmesiyle birlikte bu anlamda belki de Erdoğan döneminin en anlamlı iki noktasından birini yakalamıştır. Birincisi Somali'dir, ikincisi Libya. Şimdi Somali ve onun bulunduğu Etiyopya, Cibuti, Eritre, Sudan'la birlikte bulunduğu Afrika boynuzu diye adlandırılan o bölge çok hareketli. Geçen ay yaşanılan, geçen ayın başı itibariyle yaşanılan bir dizi gelişme nedeniyle hareketli. Sadece bir tek devletle bağlantılı bir gelişme yaşamıyoruz orada. Esas olarak Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail ittifakının son 5 yıldır adım adım sabırla yapmakta oldukları stratejik zemini Suudi Arabistan'ın bir askeri müdahalesiyle kaybetmeleri, Yemen'de belki de geçici olarak bir istikrarı sağlamış olsa bile bütün hesaplaşmanın Afrika boynuzuna geçtiğini gösteriyor.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan'daki kanlı milis teşkilatı, onların kendilerine verdikleri isimle hızlı destek güçlerine artan silah yardımı ve buna mukabil Sudan ordusunun arkasında kapı gibi duran iki güçlü devlet Mısır ve Türkiye'nin varlığı olayları bambaşka bir noktaya doğru sevk ediyor. Mogadişu semalarında jet motorlarının sesi duyulan F-16'larımız esasında Somaliland denilen ayrılıkçı bir bölgeyi devlet olarak tanıyıp Somali'nin toprak bütünlüğü ve egemenlik haklarına arkadan hançer sokmuş olan İsrail'e net bir gövde gösterisi niteliği taşımaktadır. Bu nedenle Afrika boynuzunda şu anda yaşanılmakta olan gelişmeleri görmezden gelebilecek bir durumda değiliz. Tam tersine, nasıl ki Suriye çok önemli bir noktadaysa Türkiye'nin diplomasi ve askeri nabzı esas olarak ikinci hatta o bölgede atmaktadır. Niye? Çünkü sonuç itibariyle o bölgede Türkiye Somali'de yeni bir yapılanmayı yürütüyor, bağlantısında Libya hakimiyetini de sürdürüyor. Ve işin ilginç yanı Sudan konusunda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2 günlük bir ziyaret programı içinde önce ziyaret edeceği Suudi Arabistan ve devamında bir gün sonra ziyaret edeceği Mısır'la müthiş bir ittifakı ortaya çıkıyor. Şu anda Sudan hükümetine bağlı askeri güçler Birleşik Arap Emirlikleri İsrail ittifakı tarafından desteklenen milisleri özellikle Kordofan bölgesinde adım adım sıkıştırıyorlar. Bu işin devamı Darfur'da yaşanacak büyük bir hesaplaşmadır. Somali ise Türkiye açısından çok farklı bir stratejik öneme doğru ilerliyor. Yani gördüğümüz kadarıyla Orta Şabelle bölgesi, Somali'nin Orta Şabelle bölgesi bir dönem nasıl Halep'i konuştuysak, bir dönem nasıl Musul'u konuştuysak, bizden binlerce kilometre mesafede olsa da Somali'nin Orta Şabelle bölgesini çok konuşacağız gibi gözüküyor. Niçin? Çünkü o bölgeye biz bir yatırım yapıyoruz. Hayır. Donanmamızla ve Oruç Reis'le Somali'nin karasularında yürütmekte olduğumuz petrol ve doğal gaz aramalarından bahsetmiyorum. O ayrı bir yatırım. O bölgeye, yani Orta Şebelli'ye biz bir uzay üssü kuruyoruz.
Şimdi o uzay üssü şu anda dünyanın en çok konuştuğu konulara dönüşmüş vaziyette. Çünkü uzay üssünün bir başka özelliği var. Bizi sadece ekvatora yakın bir noktadan az yakıt kullanarak ve çok kolay bir şekilde uydularımızı, yarın bir gün belki de astronotlarımızı uzaya yollama şansı verecek midir? Verecektir. Ama aynı zamanda Türkiye'nin hızla geliştirmekte olduğu balistik füze sistemlerimizi Hint Okyanusu'na doğru kullanma ve test etme şansımızı doğuruyor. İşte dünyanın rahatsız olduğu konu burası. Bizim uzaya çıkmamızdan çok bir devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin balistik füzeler konusunda 5000 kilometre daha yüksek menzillerde atış kabiliyetine sahip füzeleri yapması bazı lobileri rahatsız ediyor. Nitekim yaklaşık 5-6 gün önce, bugünden 5-6 gün önce o bölgeye bir IŞİD saldırısının gerçekleşmesi ve Somali'nin özel olarak yetiştirilmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yetiştirilmiş özel birlikleriyle bizim özel kuvvetlerin birlikte oradaki teröristi temizlemeleri dikkat çekicidir. IŞİD şaibeli bir örgüttür. Batılı ve Siyonist lobilerin dışarıdan kurguladığı bir yapı olarak değerlendirilmektedir. Demek ki bizim uzay üssümüzün bulunduğu o coğrafyayı birilerine bunları burada rahatsız edin emri verilmiştir. Şimdi o bölgede Türkiye Vargati hava üssünü yavaş yavaş oluşturuyor. Yani 2023 yılında başlayan bir plan doğrultusunda Orta Şabelle bölgesinde bir hava üssümüz kendini göstermeye başlamış durumda. Bu Somali topraklarına ve hava sahasına 3'ten fazla savaş uçağı yerleştireceğimizin de bir işareti. Ve Türkiye'nin uzay üssü, askeri hava üssüyle beraber Türkiye'nin uzay üssü ve yapacağı testler bambaşka bir küresel jeopolitiği de Türkiye'ye kazandırmaya hazırlanıyor. Bu yönden baktığımız zaman gerçekten tarihi önem arz eden günler yaşıyoruz. Gözümüz Afrika boynuzunda, gözümüz Somali'de, gözümüz ilk uzay üssümüzün inşaat çalışmalarında. Hoşça kalın.